Kadıköy'de ip bikini ile gezen ünlü manken Melisa Aydınalp için karar verildi. Bağdat Caddesi'nde ip bikini ile gezen ve gözaltına alınan manken Melisa Aydınalp, emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince kütüphaneye haftada en az iki kez giderek, ahlak ve toplum değerleri ile ilgili kitaplar okumak şartıyla serbest bırakıldı. Manken Melisa Aydınalp'in Bağdat Caddesi'nde ip bikini ile gezdiği görüntüler sosyal medyada paylaşılmıştı. Olay sonrasında Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Melisa Aydınalp'in gözaltına alınarak adliyeye sevk edilmesine karar verdi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye getirilen Melisa Aydınalp savcılıkta ifade verdi. Savcılık ifadesinin ardından Aydınalp, hayasızca hareketler suçundan adli kontrol şartıyla serbest bırakılmak üzere sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Anadolu altıncı Sulh Ceza Hakimliği Melisa Aydınalp'in yurt dışı çıkış yasağı ve imza atma şeklindeki adli kontrol hükümlerinin uygulanmasına karar verdi. Ayrıca mahkeme Melisa Aydınalp'in Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'nün belirleyeceği bir kütüphaneye, haftanın en az iki günü müracaat ederek, ahlak ve toplumsal değerler ile ilgili kitaplar okumak ve okuduğu kitaplara ilişkin kütüphane tarafından tanzim edilecek takip çizelgesini soruşturma dosyasına sunmak yükümlülüğüne tabi tutulmasına hükmetti. Bağdat Caddesi'nde ip bikiniyle gezen manken, ahlak ve toplumsal değerler ile ilgili kitap okuma şartıyla serbest